Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda doğal sayılarda bölme işlemine bakacağız. Bölme işlemini nasıl yapacağız? Ee, bölme işleminde e, kalanlı sonuç nasıl bulunur? Kalan, bölüm, bölen, e, bölünen bunlar nedir, ne değildir bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada altı yüz on iki bölü on yedi işleminin sonucu kaçtır diyor. Biz bu altı yüz on ikiyi on yediye böleceğiz. Nasıl böleceğiz? altı yüz on ikiyi yazıyoruz. Bölü diyoruz on yedi. Şimdi buradaki bu altı yüz on ikiye bölünen diyoruz arkadaşlar. on yediye bölen diyoruz. Burada çıkan sonuca bölüm diyoruz. Şu altta çıkan, çıkacak olan, kalacak olan değere de kalan diyoruz. Şimdi buradaki altı yüz on ikiyi on yediye bölelim. Biz direkt altı yüz on ikinin içinde on yedi kaç defa diye sormayacağız. En baştan başlayacağız. altının içinde on yedi var mı? Yok. O zaman altmış birin içinde on yedi var mı? Var. Kaç defa var? altmış birin içerisinde on yedi arkadaşlar. Ee, üç defa diyelim. üç kere yedi yirmi bir. Elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde beş. Çıkartıyoruz. birden bir çıktı. sıfır. altıdan beş çıktı. bir. Burada on kaldı arkadaşlar. on, on yedi zaten bundan büyük olması lazım. Eğer büyük değilse, yani buradaki sayı on yediden büyük bir sayıysa o zaman şuraya az vermişiz demektir. Biraz daha arttırmamız gerekir. Yukarıdan ikiyi indirebiliriz. Yukarıdan her zaman bir tane sayı indirme hakkımız var. Buradaki her işlemden sonra yukarıdan bir tane sayı indirme hakkımız var. Geldik yüz iki arkadaşlar. yüz ikinin içerisinde on yedi kaç defa? Şu sonundan ipucu alabilirsiniz. yediyi neyle çarparsam sonu ikili bir şey yapar. altı ile çarparsam altı kere yedi kırk iki yapar. Sonundan ipucu alabiliriz. Yani altı defa desek altı kere yedi kırk iki. Elde var dört. altı kere bir altı. dört elde on. yüz iki. Yani tam denk geldi. Çıkardım sıfır, sıfır, sıfır. Yani arkadaşlar biz altı yüz on ikiyi on yediye böldüğümüz zaman cevap otuz altı çıkıyor. Bu bölendi. Bu arkadaşlar bölünendi. Bölünen. Bu bölüm. Burada çıkan sonuçta kalan olmuş oluyor. Kalan sıfır çıktığı için arkadaşlar bu işleme biz kalansız bölme işlemi diyoruz. Kalansız bölme işlemi. Bu tarafta ise yine bir bölme işlemimiz var. Bir bölelim bakalım. dört bin sekiz yüz altmış beşi neye böleceğiz? yirmi beşe böleceğiz. Bölelim arkadaşlar. dördün içinde yirmi beş yok. kırk sekizin içinde yirmi beş bir defa. bir kere yirmi beş yirmi beş. Çıkardım. sekizden beş çıktı. üç. dörtten iki çıktı. iki. Bakın buradaki sayı bundan küçük çıktı. Yukarıdan bir tane indirme hakkım var. Bir tane indirdim. iki yüz otuz altının içerisinde yirmi beş kaç defa? Bakalım dokuz defa gibi olması lazım. Bir çarpalım. Eğer buraya bundan büyük bir şey çıkarsa bunu bir küçülteceğim. Veya daha az bir şey çıkarsa biraz daha e, yükseltmemiz gerekiyor. Ama zaten en fazla dokuz yazabiliriz. E, dokuz kere beş kırk beş. Elde var dört. dokuz kere iki on sekiz, dört daha yirmi iki. Çıkaralım. bir, bir, sıfır. Yani tam vermişiz. Ee, bunun yanına yukarıdan bir tane indirme hakkım var. İndirdim. yüz on beş. yüz on beşin içinde yirmi beş. dört defa. dört kere beş yirmi. Elde var iki, sekiz, on. Çıkartıyorum. beş, bir. Yani on beş. Şimdi yukarıdan başka bir indireceğim herhangi bir sayı kalmadı arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki on beş de yirmi beşten küçük. Tamam. Demek ki e, işlemimiz burada bitiyor. Yani bu sayıyı yirmi beşe böldüğümüz zaman sonuç yüz doksan dört çıkıyor. Kalan da, kalan da on beş çıkıyor arkadaşlar. Yani bu bölme işlemi kalanlı bir bölme işlemi. Bu bölme işlemi, buradaki bölme işlemi kalansız bölme işlemiydi. Çünkü sıfır çıkmıştı. Ama burada sıfıra ulaşamadık. Dolayısıyla kalanlı bir bölme işlemi diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bölmelere bakalım. Bu bölme işlemlerini yapalım. sekiz yüz yetmiş beşi yirmi beşe böleceğiz. seksen yedide yirmi beş kaç defa? yirmi beş, elli, yetmiş beş zaten. Yani üç defa. üç kere yirmi beş, yetmiş beş yapıyor. Çıkaralım. yediden beş çıktı iki. sekizden yedi çıktı bir. Yanına hemen bu beşi indirdim. yüz yirmi beş, yüz yirmi beşin üstünde beş defa. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki, on, on iki. Çıkardım sıfır, sıfır, sıfır. Yani kalansız bir bölme işlemiymiş. Hemen altına gelelim. dört bin sekiz yüz yetmiş altıyı yirmi yediye böleceğiz. kırk sekizin içerisinde yirmi yedi bir defa var. bir kere yirmi yedi, yirmi yedi. Çıkarıyorum bir, dörtten iki çıktı iki. yirmi bir yanına yukarıdan bir tane indirme hakkım var. Bunu indirdim. Şimdi bunu yaklaşık olarak otuz gibi düşünsek bunun içerisinde e, yedi defa var diyebiliriz. E, bir yedi ile çarpalım. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi kere iki on dört. dört de elde var arkadaşlar. on sekiz. Bir çıkaralım bakalım. yediden dokuz çıkmaz. on yediden dokuz çıktı. sekiz. Burada sıfır kaldı. Bir elde aldım on. ondan sekiz çıktı.
iki, burası sıfır. Bakın şimdi ne oldu? Burası yirmi sekiz çıktı, burası yirmi yedi. Bu ne demek? Ben burayı bir tane eksik vermişim. Yani biraz eksik vermişim. Burayı arttırmam gerekiyor demek. O zaman hemen arkadaşlar orayı arttıracağız. Şunları şu şekilde geri alalım. Oraya on yedi değil de ne diyeceğiz? on sekiz diyeceğiz. Yani sekiz defa var diyeceğiz. sekiz kere yedi elli altı. Elde var beş. sekiz kere iki on altı. beş daha yirmi bir. Çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın buradan bir, sıfır, sıfır, yani çok yakın bir şey çıktı. Yukarıdan bir tane indirme hakkım var. Bunu indiriyorum. on altı. Şimdi e, yukarıdan bir tane indirdikten sonra buraya kesinlikle sormamız lazım. Yani on altının içinde yirmi yedi kaç defa var? Arkadaşlar herhangi bir on altının içinde yirmi yedi yok. Daha doğrusu on altının içinde yirmi yedi sıfır defa var. sıfır kere yirmi yedi sıfır, çıkardığımız zaman da on altı. Yani biz dört bin sekiz yüz yetmiş altıyı yirmi yediye böldüğümüz zaman cevap yüz seksen çıkıyor ve kalanımız da on altı çıkıyor. Bunu arkadaşlar e, sağlamasını yapmak istiyorsanız o zaman ne yaparsınız? yüz seksen ile yirmi yediyi çarpıp çıkan sonucu on altı eklersiniz. Çarpalım bakalım. sıfır, elli altı, elli altının altısı elde var beş, yedi kere bir yedi, beş de elde on iki. iki kere sıfır, iki kere sekiz, on altı, elde var bir, burası da üç. Toplayalım bakalım. sıfır, altı, sekiz, dört. dört bin sekiz yüz altmış. Buradaki üstüne de buradaki on altıyı eklediğimiz zaman, yani kalanı eklediğimiz zaman altı, yedi, sekiz, dört. dört bin sekiz yüz yetmiş altı, yani buradaki sayıya ulaşıyoruz. Bu sorudaki en kritik nokta arkadaşlar şuradaki ifade. Yani burada biz bunu şu yukarıdan bir tane sayı indirdikten sonra buraya kesinlikle sormamız lazım. Eğer burada şu altı olmasaydı bundan bunu çıkardığımız zaman bir kaldı. Tamam, devam ettirmeye gerek yoktu. Ama burada yukarıdan bir şey indirdiğimiz zaman buraya kesinlikle soracağız. Bir defa, iki defa, beş defa veya sıfır defa. Kaç defa varsa onu buraya yazmak durumundayız. Sonu sıfırlı sayılarda arkadaşlar buradaki bölümü bulmak için pratik olarak şu sıfırları yok edebiliriz. Yani bir tane buradan bir tane buradan silebiliriz. Daha sonra seksen yedinin içerisinde on üç kaç defa arkadaşlar? altı defa olması lazım. altı kere üç on sekiz, elde var bir, altı kere bir altı, bir de elde yedi çıkarıyoruz. yediden sekiz çıkmaz, on yediden sekiz çıktı dokuz, burası yedi kaldı, yediden yedi çıktı sıfır. Şimdi yukarıdan bir beş indiriyoruz. beş indiriyoruz. doksan beş. doksan beşin içerisinde on üç kaç defa arkadaşlar? Hemen e, düşünelim. Burada yetmiş sekizin içinde altı defaydı. E, yedi defa diyelim. yedi kere üç yirmi bir. Elde var iki. yedi kere bir yedi, iki daha dokuz. Çıkarıyorum. beşten bir çıktı dört. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Yani arkadaşlar bizim bölümümüz altmış yedi. Bölümümüz altmış yedi ama burada sıfırlar sildiğimiz zaman bizim şuradaki e, kalanımız, yani buradaki çıkan ifade tam olarak doğru sonucu vermez, vermeyebilir. Yani buradaki ifade dört kalıyor. E, ama buradan bir sıfır sildiğimiz için burada da kırk kalıyor gibi düşünebiliriz. Yani bölümümüz her zaman doğrudur altmış yedi ama kalan da farklılıklar olabilir. Şimdi buraya bakalım. Burada e, beş bin elliyi elliye böleceğiz. Bir sıfır silerek yapalım. Ne yap-, nasıl yapacağız arkadaşlar? Bununla bu birbirini götürdü. beşin içerisinde beş bir defa, bir kere beş, beş çıkardım sıfır. Şimdi yukarıdan arkadaşlar bir tane sayı indiriyorum. Sıfırımı indirdim. Yukarıdan indirdikten sonra buraya kesinlikle sormam lazım. Sıfırın içinde beş kaç defa var? sıfır defa var. sıfır kere beş sıfır. Çıkarıyorum sıfır. Şimdi yukarıdan tekrar indiriyorum. beş. beşin içerisinde beş kaç defa var? Bir defa. bir kere beş. beş. Çıkardım sıfır. Burada sıfıra ulaşıyorsak zaten e, bunun sıfırlarını atarak da yapsak aynı şey, atmadan da yapsak aynı şeye ulaşırız. Peki acaba doğru mu? Mesela yüz bir ile elliyi çarpalım bakalım. Şu sıfır önce dursun. beş kere bir beş, beş kere sıfır sıfır, beş kere bir beş. Sonra da bu koymadığımız sıfır koyalım. Bakın beş bin elliye ulaştık. Üst tarafta e, arkadaşlar yaptığımız zaman buradaki kalan, buradaki sondaki sıfırları birer tane sildiğimiz için aslında dört değil kırk kalmış gibi düşüneceğiz. Sıfırları silmeden yapsaydık o zaman, hatta bir de öyle yapalım. sekiz bin yedi yüz elliyi yüz otuza bölelim. Burada şimdi seksen yedide diyemiyoruz tabii. sekiz yüz yetmiş beşte yüz otuz diyoruz. altı defa. altı kere sıfır sıfır, altı kere üç on sekiz, altı kere bir altı bir de elde yedi. Çıkarıyorum arkadaşlar. beş, dokuz, sıfır. Buradan da bir sıfır indiriyorum. dokuz yüz elli. dokuz yüz ellinin içerisinde yüz otuz kaç defa? yedi defa. yedi kere sıfır sıfır, yedi kere üç yirmi bir, yedi kere bir yedi, iki de elde dokuz. Çıkarıyorum. sıfır, dört, sıfır. Yani şuradaki aslında yedi kere sıfır, sıfır dediğimiz şu basamaklar, şu sondaki basamaklar aslında bunun da sonundaki sildiğimiz sıfır anlamına geliyor. Yani kalan kırk olmuş oluyor. Bölüm ha, e, yine değişmedi. Bölüm aynı. Kalan da bu sildiğimiz sıfırı koymak durumunda kalıyoruz.
Bu soruda ise arkadaşlar bir bölme işleminde bölen, bölüm ve kalan verilmiş. Bölünen sayı kaçtır diye soruyor. Şimdi bölme işlemini şöyle düşünürsek bölen yirmi birmiş, bölüm altıymış, kalan yani şurası yirmiymiş. Bunu bölünen sayıyı bulmak için arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Biz e, bölümle böleni çarpıp üstüne kalanı eklememiz lazım. Yani yirmi bir ile altıyı çarpıyorum. altı kere bir altı, altı kere iki on iki, yüz yirmi altı. yüz yirmi altının üstüne de kalanımızı ekliyoruz. altı, dört, bir. Yani cevabımız yüz kırk altı. yüz kırk altıyı yirmi bire bölersek altı çıkıyor ve kalan da yirmi oluyormuş. Bu sorumuzda da aşağıda bir bölme işleminin doğruluğunu kontrol etmek için yapılan işlemler gösterilmiştir diyor. Yani ne yapmış? iki yüz on üç ile on dördü çarpmış. Çıkan sonuca on altı eklemiş. Buna göre bu bölme işlemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bölme işleminin sonucunu kontrol etmek için arkadaşlar bölenle bölümü çarparız, üstüne kalanı ekleriz. Yani burada iki yüz on üç ile on dördü çarpıp sonuna on altı eklediğimiz zaman bizim iki bin dokuz yüz doksan sekizi bulmamız lazım. Yani A şıkkında bunu yapmış. B şıkkında ne yapmış? Baktığımız zaman on dört ile iki yüz on üç yine çarpılacak ve üstüne on altı eklenecek ve iki yüz, iki bin iki yüz doksan sekiz bulunacak. Yani A şıkkı ile B şıkkı neredeyse aynı. Ama az sonra ikisi arasındaki farkı göstereceğim. Burada ne yapmış? iki yüz on üç ile on dördü çarpmış. Üstüne on altıyı eklediğimiz zaman iki bin dokuz yüz doksan sekizi bulmamız lazım. Ama bu ilk sayıyı buraya yazmış. O yüzden bunu eleyebiliriz. Burada da yine ilk sayıyı yazmış. O yüzden bunu da eleyebiliriz. Peki cevap A mı olacak, B mi olacak? Bunu nasıl anlarız arkadaşlar? Burada e, ikisinde de iki yüz on üç ile on dördün çarpımının üstüne on altı eklendiği zaman iki bin dokuz yüz doksan sekize ulaşılmış. Ama bu ikisi arasındaki fark şu. Birinde buradaki kalan buradaki bölenden daha küçük ama diğerinde kalan bölenden daha büyük. Bakın on altı on dörtten daha büyük. Hiçbir zaman arkadaşlar kalan bölenden daha büyük olamaz. Yani burası her zaman on dörtten daha küçük olmak zorunda veya iki yüz on üçten daha küçük olmak zorunda. O yüzden bu bölme işlemi zaten yanlış diyebiliriz. Böyle bir bölme işlemi doğru değil. Çünkü kalan bölenden her zaman küçük olur. O yüzden cevabımızı Adana olarak belirliyoruz.